Öğretmenlerim merhabalar. Sınav öncesi gelişim öğrenme ölçmeden sizlere kısa kısa videolar atacağım. Çıkması muhtemel yerler ya da zorlandığınız yerlerle ilgili kısa hap bilgiler olacak. 1-2 dakikalık olacak arkadaşlar bunlar. Ve ilk videomu da tabii ki öğrenme psikolojisiyle başlayacağım. Öğrenme psikolojisinin temel kavramlar kısmı ile ilgili dikkat etmeniz gereken yerleri kısaca özetliyorum. Birinci olarak ÖSYM'nin standart sorusudur. Aşağıda verilenlerden hangisi öğrenmedir ya da değildir tarzı sorular. Gayet basittir. Biliyorsunuz ki bir şeyin öğrenme olması için yaşantı ve kalıcılığın bir arada olması gerekiyor. Birisinden birisi eksik olursa öğrenme olarak kabul etmiyoruz. Ayağı kırık olan bir insanın bundan dolayı yürüyememesi öğrenme değildir. Örnek verecek olursak. Buna dikkat edin. İkinci olarak öğrenme etki eden faktörler önemli. Biliyorsunuz ki 3 başlık altında toparlıyoruz. Öğrenenle ilgili faktörler, yöntemle ilgili faktörler, malzeme ile ilgili faktörler. Şimdi burayla ilgili ÖSYM birinci olarak şu tarz soruları karşımıza çıkartıyor biliyorsunuz ki. Size direkt arkadaşlar şemayı aklınıza getirin. Diyebilir ki aşağıda verilenlerden hangisi öğrenme malzemesiyle ilgili olan faktörlerdendir diyebilir. Bu şekilde soruyu karşımıza çıkartabilir. Yani bu anlamda siz hangisinin öğrenen, hangisinin yöntem, hangisinin malzeme ile ilgili olduğunu bileceksiniz. Örnek verecek olursak işte olgunlaşma hazır bulunmuşluk öğrenenle ilgilidir. İşte çalışma ayrılan zaman ya da konunun yapısı yöntemle ilgilidir. İşte algısal ayırt edilebilirlik malzeme ile ilgilidir gibi. Burada birinci püf nokta bu. İkinci bilmeniz gereken nokta arkadaşlar öğretmeni de bir malzeme olarak alacaksınız. Böyle bir soru gelebilir. Dikkat edin. Yani biz öğrenme malzemesiyle ilgili olan faktörler dediğimizde hani bunlar neydi? Algısal ayırt edilebilirlik ya da kavramsal gruplandırma özelliği vesaire olmasıydı. Evet, burada kitap, defter, bilgisayar bir malzemedir ama öğretmenin de bir malzeme olduğunu unutmayacaksınız. Mesela size şöyle bir soru gelebilir. Bir öğretmenin ders esnasında önemli olan noktaları yüksek sesle vurgulaması hangisine girer diyebilir arkadaşlarım. Bu malzeme ile ilgili faktörlerden algısal ayırt edilebilirliktir. Örnek verecek olursam çünkü önemli olanı ön plana çıkartmıştır. Bir de bunun dışında şuna bakmanız gerekiyor. Öğrenenle ilgili faktörlerden olumsuz aktarma ve olumlu aktarma ve ket vurmalar. Burada hala yanlış yapanlar var. Aktarma dediğimiz şey neydi? Bir öğrenmenin başka öğrenmeyi etkilemesi. Bakın ÖSYM olumlu olumsuz demeden bu şekilde de sorabilir. Bir öğrenme başka bir öğrenmeyi etkiliyorsa biz buna ne diyoruz? Aktarma adını veriyoruz. Şimdi olumsuz transferle ket vurmayı nasıl ayıracaktınız? Eğer yeni bir öğrenme durumunun oluşmasına engel oluyorsak, bilişsel ya da psikomotor fark etmez. Böyle bir ayrım yok arkadaşlar. Bakın yeni bir öğrenme durumunu eğer engelliyorsak, oluşmasına mani oluyorsak bu olumsuz transfer olur. Ama öğrenilmiş durumların birbirini unutturmasından bahsediyorsak, yani öğrenilmiş durumların unutturulması ya unutulması ya da karıştırılması diyorsak o zaman ket vurma olur. Demek ki olumsuz transfer ya da ket vurma ayrımını şöyle yapmayacaksınız. İşte bilişselse şöyle, psikomotorsa böylese demeyeceksiniz. Öğrenme aşamasındaysa olumsuz transfer, öğrenilmiş durumlarsa ket vurmadır yorumunu yapacaksınız. Bir de olumlu transferle ilgili şöyle bir soru gelebilir. İleriye Eğer arkadaşlar bu anlamda yeni öğrendiğimiz bir şeyi destekliyor isek arkadaşlar ileri etkin kolaylaştırma, eskiden öğrendiğimiz daha iyi hale getiriyorsak geri etkin kolaylaştırma olur. Bu soruda karşımıza çıkabilir. Yani bisiklet süren birisinin motosikleti daha iyi kullanması ileri etkin kolaylaştırma. Motosiklet sürmeyi öğrendikten sonra bisikleti de daha iyi şekilde kullanmaya başladıysak da geri etkin kolaylaştırma olmuş olur. Bu detaya dikkat edelim. Yine kısa kısa püf noktaları devam ettireceğim arkadaşlar. Sizler faydalı olduysa beğenin ve altına takıldığınız yerleri de yazın arkadaşlarım. Ben olabildiği kadar yer vereceğim ama kaçırdığım yerler olursa da sizlerin yorumlarını dikkate alacağım.